135 kişi kapasiteli koltuk mesafesinden tutun da tabii hani kişi başına düşen hacim gerçekten her şeyle, yani aileyle de rahat binebileceğiniz. Ne dedik, bu ay sonuna kadar bedava.
Evet, bayram sonuna kadar.
Ay sonuna kadar. Bayram sonu mu dedi?
Bayram sonuna kadar.
Öyle mi dedi?
Evet, öyle dedi.
Yapma ya.
Ayırmadan ayrışmadan canla başla yollardayız hey. Hey hey hey.
Biraz uçaktır ya.
100. yıl güçlü devlet, çalışan üreten millet. Kenetlenmiş yüreklerle yaşayacak Cumhuriyet hey. Hey hey hey. El eleyiz, el eleyiz, ay yıldızlı Türkiye.
Bu Ankaralılar, Elmadağlılar benim bir türlü yakamı bırakmadı. Bir türlü yakamı bırakmadılar. Dediler ki biz Elmadağ banliyö'yü istiyoruz. Arkadaşlara en son dedim ki arkadaşlar bunu halledeceğiz. Şu geldiğimiz devirde biz kıtaları bağlayan yolları yaptığımız şu dönemde, denizin altında geçtiğimiz şu dönemde Elmadağ banliyö'yü getirmeliyiz dedik ve getirdik çok şükür. Hayırlı uğurlu olsun. Nasıl, bindiniz mi? Bilet fiyatları ne olacak? Bu otobüsten de az da olsa ucuz olsun dedik. 25 lira ilan ettik. Hayırlı uğurlu olsun değerli kardeşlerim. 25 lira da iyi oldu da değerli hemşerilerim. Eyüp Başkanım uyarıyor. Diyor ki bayrama kadar da bedava, onu demeyi unutma. Bayram sonuna kadar da bedava, o da hayırlı uğurlu olsun.